Vay canına, ilginç, ne olacak? Önce sandviç istiyorum. Şöyle bir tane. Bu benim işim. Bakalım elinde ne var? Şeker mi? Onlardan nasıl yapacağım? Ha, ben de daha iyi bir şeyler olduğundan eminim. Ne? Nasıl yapacağım bununla? Sende ne var? Vay be! Benim elimde tam gereken şeyler var. Ekmek, tost yapmak için tam gereken. Atıyorum. Ve bir tane daha. Ya aman Allah, ne oldu? Gözlerimi kapalı. Olmuyor. Bu imkansız resmen. Tamam, sadece içine koyacağım. Başlatıyorum ve biraz beklemem gerekiyor. Ay! Ne keskin iğneleri var. Tamam, şimdi seni tamamen tıraş edeceğim. Buna hazır ol. Ay! İşte bu iğnelerin içinde kalmışsın. Ay! Nasıl da acıyor. Ay, bıktım artık. İşte bu. Şimdi bundan tost yapabilirim. Hadi kesiyorum. Ve kim kazandı şimdi? Tost makinesine koydum. Ve şimdi mango. Süper hızlı bir yol biliyorum. Ve çıkaracağım içindekileri. Ve şimdi soğan ve biber doğrayacağım. Ne kadar kötü. Tamam, neyse KitKat'ımı açıp tost makinesine koyacağım. Ve şimdi Kinder Joy. Ha, burada bir oyuncak var. Vay be, bakalım. Harika bir robot. Gidiyor gidiyor, robot eziliyor. Tamam, şimdi peynirimi kesiyorum. Harika. Tostlar da hazır. Şimdi sandviç yapmamız gerekiyor. Önce ekmek, sonra yeşillikler, jambon, peynir, tekrar ekmek ve bitti. Şimdi ne kadar bekleyeceğim? Oh, tamam, hazır. Ne kadar sıcak. Oo, ne kadar kötü bir koku var. Üstüne mango sürelim ve soğan halkaları, acı biber ve ikinci yarısını koyuyorum ve tamamdır. Biu, biu, e. Bu ne kokuyor? Ah, çikolatam yanmaya başladı. Hemen çıkarmam gerekiyor. Ay, ne kadar sıcaklar. Tamam, Kinder'in macununu kaplayacağım. Böyle güzel çıtır çıtır şöyle ve kapattım. Tamamdır. Afiyet olsun.
Tamam, ne var burada? Iy. Ama bu iyi görünüyor. Onunla başlayacağım. Lezzetli görünüyor. Aa, tam istediğim gibi süper. Bu ne böyle? Tadına bakalım. Fena değil. Dur. Şu acı biber mi? Aa, ne kadar acı. Of. Son sandviçimi yemeliyim. Ama yaktım onu. Evet, kurtarılması mümkün değil. Üzgünüm ama yine de bu kazandı. Mükemmel. Oley! Çok mutluyum. İlginç. Ne yapacağız acaba? Ve ben hazır böyle lollipop istiyorum. Ha, çok kolay. Burada ne var? Brokoli mi? Ciddi misiniz? Onunla nasıl şeker yapacağım? Of, olamaz. Bende Sprite var. Aa, sanırım onunla ne yapacağımı biliyorum. Tamamdır, bende ne var? Sakız mı? Ondan şeker mi yapabilirim? Tamam, karıştırıp tencereye dökeceğim. Şeker ekleyeceğim. Ve daha fazla. Ve mavi boya. Evet, tam istediğim gibi. Tam ateşi açıyoruz ve bekliyoruz. Hadi kayna. Ya delirmiş galiba. Şimdi kesinlikle güzel bir şey olacak. Ve çıkardık çubukları ve sarıyoruz. Uf ya, bir şeyler ters gidiyor. Tamam, neyse, ikinci plan. Böyle çıkarıyoruz. Ve şimdi onunla kendim toplar yapacağım. İşte bu. Bu da yaramadı. Aa, tamam, bir fikrim var. Şimdi kesinlikle işe yarayacak. Karameli böyle içine alıp bekleteceğim. Ve inanılmaz müthiş oldu. Ha, bir fikrim var. Ah, ya da hayır. Veya evet, aynen. Böyle sakız alacağım ve ondan bir baloncuk yapacağım. Of ya, çok küçük. Daha fazla sakıza ihtiyacım var. Tüm paketi kullanacağım. Şimdi gerçek bir baloncuk olmalı. Tamamdır. Nereye yapıştırsam? Tamam. Sana ihtiyacım var. Bunu çıkaralım ve şimdi çubuk oldu. Ay. Aa, hayır dur. Geri dön.
İşte böyle. Tamam, ne yapalım? Aa, bir fikrim var. İşte bu makaslar. Bunu keseceğim brokoli. Hemen paramparça olacaksın. İşte bu. Of, yoruldum bayağı. Tamamdır. Bu çubuk harika olur. Aa, sanki buraları kirlettim biraz. Hemen temizleyeceğim. Özür dilerim kızlar. Nereye attım şimdi bu çöpü? Aa, düşürdüm. Neyse, pardon. Ama en azından benim şekerim hazır. Tadına bakma zamanı. Vay canına, ne kadar büyük. Hey brokoli. Bu da sanki resimdeki gibi. Ondan başlayacağım. Evet, çok güzel ve Sprite tadında. Müthiş resmen. Şimdi bu. Ama hiç denemek istemiyorum. Ay, berbat bir şey. Tamamdır, kocaman lollipop beni bekliyor. Ah! Ay, ne oldu? İğrenç bir şey. Yapış yapış oldum. Bu kazandı, mavi olanı. Evet, biliyordum. Ben kazandım, yaşasın. Pekala, bakalım. Ha, ne yapıyorsun? Hazır mısınız? Ben cips istiyorum. Bunu halledebilir misiniz? Aha, bu çok kolay. Bende ne var? Soğan mı? Aa, neden ben soğan aldım? Ben de çikolata mı? Pekala, sende ne var? Aa, bu patates müthiş. Cipsler için tam gereken. Şimdi onu çatalın üzerine yerleştireceğim. İşte böyle mükemmel. Şimdi soyup temizleyeceğim. Ne kadar kolay, gördünüz mü? Soğan beni ağlatıyor resmen ve şimdi onu kesmem gerekiyor. Nasıl berbat kokuyor. Aa, olamaz. Zak, teşekkürler. Sen çok naziksin. Tamam, al şunu. Vay be, ne iğrenç. Tamam, benim bir fikrim var. Vay canına, buldum. Su soğutucusuna eriteceğim bu çikolatayı. Tamamdır, eriyecek ve alacağım onu. Aa, bu ne böyle? Hadi sen neden kırılmıyorsun? Aptal patates. Bir dakika. Benim özel bir sebze kesicim var. Patatesleri alıp hemen içine koyacağım. Sana söylemiştim harika bir fikir olduğunu. Evet, mükemmeller şimdi. Hazırlar.
Şimdi biberle kasa yapıp mikrodalgaya göndereceğim. Açıyoruz. Hadi bakalım. Ben zaten fritöz hazırladım. Şimdi bir kaseye un dökmemiz gerekiyor. Ve diğerine su dökmemiz gerekiyor. Yüzüğü suya daldırıyorum. Sonra da onun içine ve sonra yağ içine atıyoruz. Aa, yağ saldırıyor. Yardım edin. Kesinlikle erimiş. Şimdi çıkarıp... Aa, yandım yandım. Aa, bir kase buz olması gerekiyordu. Evet, çok iyi. Bu çok daha iyi. Aptal çaydanlık. Neyse, seni maşayla çıkaracağım. Harika. Tam ihtiyacım olan şey. Şimdi keseceğim buradan. Ve soğuk suya sıkıyorum. İşte ilk cips tanesi. Harika. Tam ihtiyacım olan şey. Mükemmel bir şey. Ve devam ediyoruz. Bu ne ses böyle? Aa, vay be. Evet, ne kadar güzel kokuyor. Mükemmel cipsler oldu. Ve tabii ki ketçap ekleyeceğiz. Aa, sanırım soğan halkalarım hazır. Tabağa döktük ve çabuk deneyebilir. Hadi afiyet olsun. Vay canına, kaç tane farklı cips var. Hepsi çok farklı ama bununla başlayacağım, ketçapla. Çok lezzetliler. Ay evet, nefis. Tamam, bu ne peki? Ay, ay, bu soğan kokusu mu? Tamam, bir tane bile yeter. Şimdi bunlar. Ne kadar ilginç. Tadına bakalım. Vay canına, çikolatadan yapılmışlar. Bu derecesine lezzetli. Kesinlikle bu kazandı. Sonunda kazandım. Evet, gördünüz mü? Ben böyle bir jöle yemek istiyorum. Bana yapın onu. Tamamdır. Harika, yaparım. Jöle yapmak mı? Ah, benim fantam var. Kapağı açacağım. Ay, biraz sıkı açılıyor. Ah, o kadar da büyük bir şişe ki kapağını da açamıyorum. Hadi. Aa, olmadı, bana öyle gelmiş. Aha, bir fikrim var. Lütfen tutsana şunu. İşte böyle biraz daha. Aa, her şey dökülmeden onu geri ver. Ve teşekkürler tabii ki. Deneyelim. Aa, hepsini içme Emmacığım. Ay, Fanta müthişmiş ama jöle ihtiyacımız var. Bal ekleyeceğim içine. Ah, leziz. Mutlaka denemeliyim.
Evet. Ay, çok tatlı. Biraz daha yiyeceğim. Şişeye doldur. Aa, tabii tabii, şöyle birazcık daha. Ne kadar tatlı yedin ya. Evet. Gerçi hayır, bitirmemiz gerekiyor. Hadi. Dökül işte bir damla. Ay, tamam, her şey bitti. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Aa, bir fikrim var. Nereye gidiyorsun? Evet, tam gereken. Sevgili arılar, şimdi sizden balı bir kovaya alacağım. Ay, ne yapıyorsunuz? Neden bu kadar kızıyorsunuz? Buraya neden geldiniz? Aa, sadece balınıza ihtiyacım vardı. Zar zor kaçtım. Ay, tamamdır. Şimdi bende gerçek bal var. O kadar çok var ki. Ve ne kadar lezzetli. Tamamdır. Tam gereken birazcık. Şimdi dolduracağım ve kapağı kapatacağım. İyice sallamamız gerekiyor. <laughs> Tamam. Aa, ne yapmalıyım sonra? Aa, tabii ya, buzdolabına da koymalıyım. İşte böyle. Şimdi geriye kalan tek şey beklemek. Her şey yerinde. Güzel bir örümceğim var. Muhteşem bir hamam böceğim de var. Pelin ağacının bir dalı ve sihirli bir tüy. Lezzetli yemekler için inanılmaz bir hap. Ve tabii ki sihirli bir iksir. Bu mega büyülü bir jöle olacak. Ama kalamar dokunuşlarını olmadan da olmaz. Onlar tat için gerekli. Şimdi her şeyi karıştıracağız ve hazır olacak müthiş bir jöle. Cadıların parmaklarını yersin. Ben Hubba Bubba'yı alacağım. Bu çok lezzetli. Ne kadar güzel, lezzetli, uzun bir sakız. Tam gereken. Daha büyük karıştırıcıya koyacağım. Sonuna kadar dolduracağım. İşte böyle karıştıracağım. En iyi balı alacağım. Tam gereken. Mutlaka balla karıştıralım. İşte böyle. Ve muhteşem sakız gibi Hubba Bubba jölesi ortaya çıktı. Buna kesinlikle bayılacak. Evet. Şimdi hepsini şişeye dökeceğim. Dikkatlice. Ve sonra güzelce soğutuyoruz. Baksanıza, buz gibi oldu neredeyse.
Benim jölem en lezzetlisi olacak. Şık görünüm, unutulmaz tatlar. Ve tabii ki biraz parıltı ekleyeceğim. Sihirli soğutma parıltıları. Daha iyi ne olabilir ki? Sanırım artık hazır. Vay canına, ne kadar soğuk. Kocaman bir jöle şişesi bakın. Ay, neredeyse yaptım. Vay canına, nereden başlasam? Bu maviyi seve seve deneyeceğim. Ne renk ama? Vay canına. Evet, bu çok lezzetli. Aa, ama bu ne? Arı mı? Ne kadar tuhaf. Başka bir şey denemeliyiz. İşte bu pembe iştah açıcı görünüyor. Aa, ne kadar lezzetli. Nefis. Ayrıca baloncuk da yapabilirim ve çok eğlenceli. Üçüncü seçeneği deneyeceğim. Biraz daha açıcı değil ama yine de şu gözleriyle olanı deneyeceğim. Tamam, bu tamamen. Aa, aa, ıy! Bana ne oluyor böyle? Hayır, onu içmeyeceğim. İşte bu en iyisi. Hayır. Ben harikaydım. Ben istiyorum. Lollipop istiyorum. İşte böyle güzel olsun. Ne yapacağımı biliyorum. Kuklaları alacağım. Daha doğrusu sadece bir parçasını ellerine ayıracağım. Şimdi kazan. Sobayı ısıtacağım. Daha fazla şeker, su, her şeyi karıştırıyorum. Tabii ki şekerim çok lezzetli olacak siyah renkte. Muhteşem bir lollipop çıkacak. Gıda boyasını ekledik ve karıştırıyoruz. Müthiş olacak. Bu sıvıyı bardağa dökeceğim. Şimdi de o eli koyacağım. Hazır lollipopu çıkarıyoruz. İşte bu. Tam gereken. Ellerinde yanmış şeker sanki bir elbisenin kolları. Ne düşünsem? Aa, kaşık işe yarar. Ona şeker serpeceğim. Ve daha fazlasına ihtiyacım var. Brülörü kullanacağım. Bu çok daha hızlı olacak. Bu tamamen kızartılmış artık. Ay, ama biraz fazla olmuş. Deneyelim. Ay, çok sıcak. Dilim. Soğutmaya çalış. Katılıyorum. Ay, buzdolabı nerede? Bir süreliğine buraya bırakacağım. Daha iyi olur. Ah, harika. Bu kırmızı şurubun içine şeker ekleyeceğim.
Ne kadar lezzetli bir şekerim oluyor. Mükemmel. Biraz karıştırmak kaldı. Evet, işte şimdi hazır. İşte böyle bir sosis aldım. Ve şimdi onu yoğurabilirim. Evet, bellissimo. Beyaz rengi eklemek kaldı. İki tanesini yapıştırıp inanılmaz bir şeker yapacağım. İşte böyle bir çubuk gibi oluyor. Harika, ben dahice bir aşçıyım.
Lollipopum nerede? Hazır olup olmadığını merak ediyorum. Aa, ay, kopmuyor artık. Ay, of, aman tanrım, çok acı vericiydi. İşte bu, başardım. Bakın nasıl şekerim var. Vay canına, ne seçenek ama. Bu ne? Ay, tatsız kokuyor. Ay, tabii ki denemeyeceğim de. Bu çok garip bir şey. Ama güzel kokuyor. Tadı hiç de fena değil. Ne? Neden oyuncağımın elini kırdı? Korkunç. Aa, bu lollipopu mutlaka denemeliyim. Ne kadar güzel bir lollipop. Oh, mis. İşte bu en iyisi.
İşte böyle. İşimden hiç şüphem yoktu.
Son dokunuş. Karpuz. Ben karpuz istiyorum.
Peki onunla ne yapacağım? Buna baksanıza, nasıl kıracağım ya onu?
Ya böyle mi?
Yumruğumla denemeliyim. İşte böyle.
Uf, olmuyor.
Ben bu elektrikli testereyi kullanacağım. Şimdi onu çabucak bitireceğim. Aa, neden? Çöpünü üzerime atma.
Ben dikkatli ol.
Karpuz kabuğunun içindeyim. Ben güzel karpuz yapacağım. Onu beyin şeklinde yapacağım. Tam gereken. Ne garip bir yemek. Bunu çok daha dikkatli yapacağım. Öyleyse bir parça keselim. Buna ihtiyacım olmayacak. Karıştırıcıyı alıp kabuğa dokunmadan tüm içeriği sıvıya dönüştüreceğim. Şimdi gereksiz olan her şeyi döküyoruz. Evet, bu inanılmaz derecede lezzetli olacak. Jelatini dökelim ve tamam, biraz su karıştıralım. Ve tabii ki gıda boyası. Ve yine karıştırıyoruz. Tatlı bir karpuz yapacağım. 6 tane böyle kase olacak ve hepsi rengarenk. Ne iğrenç bir şey. Seninle aynı fikirde değilim. Devam edelim. Önce kırmızı jöleyi dökeceğim. Sonra turuncu, sarı, gökkuşağının tüm renklerini karıştıracağım.
Katmanları yapacağım. Ve karpuz kabağıyla kapatacağım. Ah, karpuzun muhteşem. Ya seninki?
Seni kıracağım. Aa! Ay parmaklarım.
Ya zavallı elim. Ben ona yardım etmek istedim. Üzüldüm resmen.
Vay canına, ellerimi kurtardı. Bir yavru kedi gibiyim şimdi.
Bir daha karpuza bu kadar sert vurma. Bak şuna. Tıklamak ve bu kadar.
Aa, bu kadar kolay mı? Teşekkürler.
Evet, ben böyleyim.
Demek bir kaşık alacağım ve onu tutmaya çalışacağım. İşte. Bu benim tarifim. İşte bu.
Afiyet olsun.
Hangisinden başlasam? Tamam, bununla başlayacağım. Böyle kaşığı alıyorum. Ve deniyorum. Fena değil. Sade karpuz işte. Bu ne acaba? Beyine benziyor. Onu yemesem mi acaba? Tamam, deneyelim. Yani aslında fena değil. Bu ne peki? Neden kapalı? Kendim mi açmalıyım? Tamam. Bıçağı alalım. Bakalım içinde ne varmış. Vay canına. Bu çok ilginç. En lezzetli karpuz galiba. İlk kez görüyorum böyle bir şey. Çok güzel, inanılmaz karpuz. Tabii ki bu kazandı.
Ne dedin sen?
Yani seninki fena değil.
Böylesi daha iyi. Bu adil değil. Orada ne var acaba?
İşte böyle bitti. Ben sandviç istiyorum. Böyle çok büyük ve lezzetli.
Tamam, sipariş aldım.
Evet, ben de yaparım.
Ben tamamen hazırım. Ekmeği altıgen şeklinde keseceğim. Şimdi peyniri alacağım. Onu da keseceğim. Evet, çok lezzetli bir sandviçim olacak. Tabii ki kırmızı biber. Ona ihtiyacım var. Kesinlikle biraz tabasco sosu. Ah, ne kadar yakıcı. Tam gereken. Kulaklarım yanıyor. Biraz daha fazla ekleyeceğim ve tabii ki ekmek ve jambonla süsleyeceğim. Ve onları gerektiği gibi siyah olana kadar kızartacağım.
Bu tehlikeli değil mi? Tamam neyse. Ben tost makinesini alayım. Bence onunla tehlikeli değil. Buraya ekmek koyacağım. Ve hepsini alacağım. İşte böyle müthiş oluyor. Tabii ki jelibon ve marshmallow ekleyeceğim. Ve tabii ki bonibon olmadan da sandviç olamaz. Evet, bu en lezzetli yemek olacak. Şimdi kapağı biraz daha kapatacağım. Ay kapan işte. Hadi.
İşte böyle. Ay, çok sıcak. Ay, biraz soğumaya ihtiyacı var. Vay be! Tabii çok sıcaklar ama çok lezzetliler. Evet, sandviçlerim tam kıvamında.
Ne yapıyorsunuz kızlar? Profesyonelin nasıl çalıştığını izleyin. Biraz peynir ve jambon. İşte bu kule. Tabii ki cips ekliyoruz. Onları ezmemiz gerekiyor. Tadı için cipsleri parçaladım. Hayır, olmadı. Yumurtayı alacağım. Böylece daha iyi yapışacaklar. Şimdi sandviçi yumurtaya batıracağım. Ve cipslerle kaplayacağım. Biraz tereyağı ve o yağda kızartalım. Bu sadece inanılmaz bir süper tat olacak. Sandviçimi, lezzetli sandviçimi çıkarıyorum. Evet, bu 5 yıldızlı bir yemek. Afiyet olsun. Seç.
Hangisini seçsem? Bununla başlayacağım. Aa, ne kadar lezzetli. Evet, parmaklarını yersin resmen. Harika bir sandviç. Ama bu kadar küçük olması üzücü tabii. Şimdi bu. Aa, sade görünüyor aslında. Vay canına, jelibonlu. Ne kadar tatlı. Çok lezzetli. Bu da ne böyle? Çok iğrenç bir şey. Denemek bile istemiyorum. Aa, bu çok acı. Kurtarın, yardım edin. Bana biraz su verin. Tatlı bir şey yemeliyim. Evet, bu en havalı olanı. Evet, benimki kazandı.